Aşure yapıyor musunuz?
Yapıyorum yavrum, çok güzel yaparım hem de. Nohut, bulgur, kuru fasulye, kuru üzüm, bütün hep çeşitlerden koyuyorum.
Paylaştıkça daha da güzel olur. Aşure demek paylaşmak demek.
Senede bir kere tabii ki yapmak çok güzel. İnsanlara ikram etmek güzel bir şey.
Aşure ayı da geliyor tabii. Heyecanla bekliyoruz.
Aşure zamanı yaklaşıyor. Bugün Mısır Çarşısı'ndayız. Peki 15 kişilik aşure hazırlamanın ortalama maliyeti ne kadar? Gelin hep beraber hesaplayalım. Aşurenin temel malzemelerinden biri buğday. Elimde görmüş olduğunuz buğdayın 250 gramı ortalama 18 lira.
Aşurenin maliyeti geçen yıla göre iki kat arttı.
Fiyat artışıyla beraber tabii ki talep azaldı. Eskiden aşure ayı başladığımız zaman 15-20 gün önceden başlardı telaş. Ama bu sene de fiyatların artışıyla beraber baya bir düşüş oldu.
Ha, yarım kilo alacağımıza 250 gram, 100 gram. Böyle.
Aşurenin vazgeçilmez ürünlerinden biri ise nohut. Nohutun 200 gramı 26 lira. Bir diğer ürünümüzün fasulyenin 200 gramı ise 30 lira. Aşureli kuru meyveler de oldukça fazla. Bunların fiyatları ise 200 gram kuru üzüm 90 lira. Bir sonraki ürünümüz kayısı 150 gramı 53 lira ve tercihe bağlı olarak 200 gram incir ortalama 135 lira. Peki ekstra üzerine süslemek için hangi malzemeleri kullanıyorsunuz ve bunların kilogram fiyatını öğrenebilir miyim?
Kullandığımız ceviz kullanıyoruz. Kilosu 800 lira. Fındık kullanıyoruz. Aynısı gene kilosu 800 lira gene.
Şeker ve nar gibi malzemeler de eklenince fiyat 1000 lirayı buluyor.
Nasıl yapacağız bilmem aşureleri bu sene.